Evet sevgili kardeşler, Allahu Teala nasip ederse Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dilinden 40 sual, 40 cevap sohbetinin 15. bölümüyle devam edeceğiz. Bakalım müşrikler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e neler sordular? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onlara nasıl cevaplar verdi? Gelen müşrikler dediler ki ya Muhammed, bize mizandan haber ver. Hak Teala mizanı neden ve niçin yarattı? Bize bunları söyle dediler. İki cihan serveri Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara cevaben buyurdular ki mizan bir terazidir. Hak Teala onu kıyamette mahlukatın amellerini tartmak için yarattı. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de bize bundan haber verdi. Estağfirullah. Araf suresi 8. ayet. Vezin de o günde haktır. Artık her kimin terazileri ağır gelirse işte felaha erenler onlardır. Ne mutlu onlara, değil mi? Sadakallahu lazım. Kıyamet gününde mizan Mikail'in elinde olacaktır. Ve bir kesesinde ya da bir kefesinde, o mizan terazisinin bir kefesinde zulmet, eleman yarabbi, bir kesesinde de ya da kefesinde de nur olacaktır. Nurdan olan göze müminlerin güzel işlerini yazan defter, zulmet dolu olan göze de asit kulların defterleri konulup tartılacaktır. El aman ya Rabbi. Her kimin ibadet defterlerinde sevap tarafı haşhaş tanesi kadar ağır gelirse, arş altından bir melek çağrılıp falan oğlu falan saittir denilecek ve bu surette saitler ile şakiler ayrılacaktır. Ya Rabbi bizi saitler curuhuna nail eyle, şakiler curuhundan muhafaza eyle. Kıyamet gününde herkes kendi derdine düşüp hiç kimse birbirinden haberdar olmayacaktır. Ne evlat ana babasını ve ne de ana baba evladını tanımayacaktır. Dehşet bir an. Mizan önüne getirilen kulların işledikleri günah ve sevap, ölçüler, şakiler, saitler ayrı ayrı muamele görecek. Şimdi bu insanlar geldiği zaman kulların işlediği günahlar ve sevaplar ne yapacak? Ölçülecektir. Neyle ölçülecektir? İşte altın gramından ölçülse ahirette mizan terazisi zerre ile ölçülecektir. Zerrenin de biliyorsunuz ayette yeri var. Zerre kadar hayır, zerre kadar şer. Allahu Teala onlar kayanın dibinde de olsa, göğün neresinde saklı bulunsa alıp getirip mizan terazisine koyacaktır. Bizim itikadımızda böyle. Evet.
Defterinde zerre miktarı hayır yazılı olmayan kulların zulmet ve günahları dağlar gibi yığılacak. Artık Hak Teala'nın rahmetinden ümitlerini keserek cehennemi düşünecekler. Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi. Ansızın havadan bir parça kağıt uçarak gelecek, nurdan kefenin içine konacak. O günah defterinin cümlesinden ağır gelecek, hemen fermanı ilahi yerine getirilecek ve şöyle denilecektir. Bu kulumu cennete götürün. Çünkü o dünyada iken sıdkı ihlas ile La ilahe illallah diyerek benim birliğimi diliyle kalbiyle takdir ve ikrar eylemiştir. Allah'ın birliğini dil ile ikrar, kalbiyle tasdik eylemiştir diyelim. Vahdaniyetim hakkı için ben dahi o kuluma azap etmeyip rahmetime, nimetime kavuşturuyorum. Bu benim fazl-ı keremimdendir buyuracak. İlahi ya Rabbi bizi fazl-ı keremine eriştirdiğin kullara dahil eyle. Arasat halkı ise bu işe teeccüp edeceklerdir. Yani orada bulunan bütün insanlar bu işe ne yapacaktırlar? Teaccüp edeceklerdir. Bu ne kağıt idi ki geldi, sebepsiz bir kulu cehennemden kurtarıp cennete girmesine vesile oldu diyecekler. Ya Rabbi bize de şu filan, yani bize de şu fani dünyada aşkla, severek, inanarak Allah dedirt de mahkeme-i kübrada sevap kesemize ağır gelsin de bu asi kulun af olur mu diye şaşırsınlar inşallah. İnşallah. Burada da diyor, bir dua ediyor. Ya Rabbi diyor bize de falan bu fani dünyada aşk ile, şevk ile bir kez inanarak dahi olsa Allah demeyi, La ilahe illallah demeyi nasip eyle ki mahkeme-i kübrada sevap kefemiz ağır gelsin. Orada bulunanlar desinler ki bu kul bundan mı affolundu? Hem de şaşırsınlar. Evet, Allah'ın affettiği kullar zümresine dahil olmayı Allah bizlere nasip-i müyesser eylesin. Sevgili kardeşlerim, mahşer yerinde Allahu Teala kullarını o kadar mükafat sunacaktır ki diğer hadislerde belki dile getirilecektir. Allahu Teala'nın rahmeti gadabını geçtiğinden hepimiz rahmetine meyildarız. Gadabından yine Allahu Teala'nın zatına sığınırız. Ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin.